Burhanettin Duran, on altı Eylül iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. H D P üzerinden kimler hizaya sokuluyor? C H P ile İYİ Parti arasındaki son H D P'ye bakanlık tartışması, Altılı Masa'nın hiç bitmeyecek bir sorununa işaret ediyor. H D P'siz olmuyor, H D P ile de olmuyor. Aslında mesele bundan daha büyük. İYİ Parti ile H D P arasındaki kilit ve anahtar kavgasından anlaşılacağı üzere, mesele muhalefetin olası iktidarında kritik siyasi kararların nasıl ve kimler tarafından verileceği konusuna kadar uzanıyor. Akşener Partisi'nin H D P üzerinden tedip edildiğini söylüyor. Cumhur İttifakı'nı eleştirse de asıl sıkıştırmayı muhalefet cenahındaki H D P yanlısı kesimlerden ve H D P'den gördüğü açık. Malum, muhalefete yol gösterenlerin önemli bir kısmı H D P'nin desteğini almadan seçimlerin kazanılamayacağını düşünüyorlar. Ve potadaki parti olan İYİ Parti'yi kritik tercihlere zorluyorlar. Halbuki sağ seçmenin hassasiyetlerini bilen Akşener, H D P'nin açık desteğinin milliyetçi seçmeni kaçıracağını görüyor. Yine H D P'nin açıktan aday ve politika dayatmasının Cumhur İttifakı tarafından etkili kampanya yapımında kullanılabileceğini iyi biliyor. Daha önemlisi, zaten altı parçalı muhalefetin adayının kazanması durumunda yedinci ortak olarak H D P'nin siyasetinin ve taleplerinin Türkiye'yi taşıyacağı yer hususunda kaygılanıyor. Seçmenin ve milliyetçi elitin içindeki derin kaygıları duyuyor. Ülkenin yönetilemezlik sarmalına düşmesi riskini anlıyor. Yine Akşener, ortak adayın Kılıçdaroğlu olması ve kazanması durumunda Yavaş tarzı isimlere göre H D P'nin ağırlığının daha fazla olacağını da kestirebilecek tecrübeye sahip. Akşener'in sözüne ek yapmalı. H D P eliyle sadece İYİ Parti değil, C H P'nin milliyetçi kesimleri de tedip ediliyor. Yine Altılı Masa'nın ortak adayı olarak adı geçenlerden Akşener ve Yavaş isimlerini eleyenin H D P yetkilileri olduğunu hatırlatmaya gerek var mı? Ayrıca Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu isimlerini de öne çıkaran yine H D P Demirtaş. Bu itibarla Kılıçdaroğlu, İmamoğlu ismini geri plana itse de İmamoğlu'nun uygun bir zamanı kollayabilecek bir fırsatı hala var. Muhalefet siyasetinde H D P'nin etkisi giderek güçleniyor. Kılıçdaroğlu'nun adaylık profili. C H P Genel Başkanı muhalefetin ortak adayı olmak için ikili bir strateji yürütüyor. Bir yandan İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye seçimleri örneğinden hareketle muhalefetin farklı parçalarını bir araya getirme özelliğini öne çıkardı. Diğer yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'la mücadele edebilecek isim olarak kendisini konumlandırdı.
Elbette bu arada diğer aday adaylarını Akşener, İmamoğlu ve Yavaş kenara çekti. H D P'de hayli yardımcı oldu. Akşener'in son hamleleri bu gidişatı durdurabilir mi? Hiç sanmıyorum. Masayı dağıttın suçlamasıyla pes etmesi çok olası. Kılıçdaroğlu'nun son dönemdeki sert sözleri, meydan okumaları, bürokrasiye tehditleri, Erdoğan'a karşı polemikleri ve hatta C H P'lilere uyarıları hep ben bu işi yapabilirim algısını oluşturmak içindi. Erdoğan'ın muhalefette eleştirdiği genel başkan olarak sadece Kılıçdaroğlu'nu hedef almasını dahi faydalı gördü ve Bay Kemal'i sahiplendi. İyi hesap edilmeyen husussa Kılıçdaroğlu'nun isminin aday olarak açıklanması durumunda yaşanacaklar. Bir kere hiç de sürpriz bir isim olmayacak. Yine seçim kampanyaları dönemindeki Erdoğan-Kılıçdaroğlu kapışması daha farklı seyredecek. Kılıçdaroğlu'nun adaylığının temel bir zaafı var. Önümüzdeki beş yılda dünyanın çok tehlikeli ve belirsizlikleri yüksek bir döneme giriyoruz. Bu dönemde Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'yi yönetemeyeceğini, her şeye rağmen Erdoğan'ı seçmenin daha uygun olacağını düşünen seçmen grupları C H P ve H D P saflarından bile çıkabilir. Kılıçdaroğlu ve H D P ağırlıklı bir siyasetin getireceği değişimden kaygı duyacak muhafazakar, milliyetçi seçmenleri de bunlara ekleyin.